Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umut ediyorum ki keyifleriniz yerindedir. Şu karantina günlerinde evde kalmaya devam ederken ben de elimden geldiğince video atıyorum ki hani en azından benim videolarımda vakit geçirmeyi seven insanlar varsa ya da benim konuşmamdan, anlattıklarımdan keyif alan, anlattıklarımdan keyif alan insanlar varsa e, onların vaktini daha da keyifli geçirmeye gayret edebileyim diye sizlere yine bir video sunmaktayım. Dediğim gibi umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Aman kendinize dikkat edin. Bu videoda bir misafirim var. Birazdan göstereceğim. Aha da burada. Ee, ama kendisi çok bir şey anlatamıyor. Onun marifetlerini ben anlatacağım. Dili yok, konuşmuyor ama onun e, özelliklerini, onun büyük marifetlerini ben anlatıyor olacağım. Onunla deneyimlediğim deneyimlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar şu anda her ne kadar kasaya takmış olsam da içi boş olsa da şöyle elimde bir e, GeForce R T X iki bin yetmiş Super ekran kartımız var. E, bunu sevgili Gigabyte gönderdi bana bu ekran kartını. E, bu ekran kartıyla birlikte biliyorsunuz şimdi Ee, geçtiğimiz günlerde Minecraft'ın R T X versiyonu çıktı. İlerleyen dakikalarda onun hakkında da konuşacağız. R T X teknolojisiyle birlikte daha önce de sevgili Canus gelmişti. Keza gene bu videoda kendisine yer vereceğim. Nvidia'dan Canus bize Minecraft üzerinden R T X teknolojisini anlatmıştı. Efendim R T X teknolojisi Ray Tracing adı verilen e, artık oyun dünyasında hani teknolojinin gelişmesiyle birlikte grafik grafiklerin çok ön plana çık-, çıktığını, hani şöyle bir şey, benim için çok grafik ö-, önemli değil ama hani teknolojinin gelişmesiyle birlikte beklentimizde ne oluyor haliyle daha da yükseliyor. Oyunlarda eskiden bir nebze ortalama olan grafiklere ya iyi ya kafi bizim için de derken artık günümüzde her şeyin mükemmel, mükemmel gözükmesini istiyoruz. İşte o mükemmel yapıyı oluşturabilen abilerimiz den bir tanesidir bu ekran kartı. Aşağıdaki açıklamalar kısmında öncelikle bu ekran kartının, e, satış linkini paylaşacağım. E, sevgili Gigabyte ve Nvidia'nın, e, hazırlamış olduğu bu iki bin yetmiş Super kartı satın almak ya da bir incelemek kendiniz sitesinden görmek isterseniz aşağıdaki açıklamalar kısmından görebileceksiniz. Peki Ray Tracing neydi? Ray Tracing'i isterseniz arkadaşlar, hani diyorum ya, bu oyunlarda yepyeni bir teknoloji getiriyor, grafiksel anlamda bir yenilik getiriyor. Bu Ray Tracing neydi? İşin müdaviminden öğrenelim, işin bileninden öğrenelim. Can Us'tan, sevgili Nvidia, e, Türkiye sorumlusu Can Us'tan öğrenelim. Ray Tracing neydi? Buyursunlar, o bize bir anlatsın bakalım neydi Ray Tracing?
Ray Tracing demek o kadar e, ciddi bir ekran kartını yük getiren e, bir işlem ki. Çünkü Ray Tracing aslında baktığınız zaman grafik e, teknolojisinde İngilizler Holy Grail derler. Yani hani ulaşması gerçek anlamda çok zor olan bir E, metot, teknoloji.
Teknoloji, metot. Hı hı.
Şöyle çok basit haliyle aslında inanılmaz derecede yeni bir teknoloji değil. E, çünkü Ray Tracing tamamen sizin o an sahnede ne yaptığınıza göre komplikeleşebilen bir e, teknoloji. Atıyorum mesela sahnede tek bir ışık kaynağınız varsa ve tek bir obje varsa o zaman orada Ray Tracing yapmak çok daha kolay oluyor. Ama işte Minecraft gibi veya Call of Duty veya Control gibi daha böyle komplike üç boyutlu grafikli e, oyunlar olduğu zaman o zaman Ray Tracing gitgide zorlaşıyor.
Kontrolde de. Hı hı.
E, bu kadar konuştuk. Ray Tracing e, aslında bizim ışığın simülasyonunu yapmamızı sağlayan bir metot.
Evet.
Normalde biz oyunlarda rasterizasyon dediğimiz bir metodla. E,
Script gibi mantıkla aslında, yani şöyle ki ben eski oyunlarda şunu hatırlıyorum. Ee, mesela Remedy son Control'ü yaptı ama ondan önce Alan Wake'i yapmıştı.
evet.
Alan Wake'de de mesela gece atmosferinin çok fazla olduğu ama ay ışığının genellikle karakterin veya çevreye vurduğu, üzerine vurduğu bir atmosfere de sahipti.
Aynen.
Oradaki ışıklar genellikle script olarak hani belli ışık oyunlarıyla yapılan şeylerdi ama hani gerçek zamanlı oyunun içerisindeki bir teknolojiden kaynaklı bir şey değildi.
Aynen. Değildi.
Yani ne bileyim hadi e, oyun yapımlarıyla uğraşan illaki yapımcılar vardır. Ben çok oraya hakim değilim ama internette şeyler satılıyor. Abi üç boyutlu ışık beş dolar falan gibi.
Kesinlikle.
Yapımcılar bunları hani daha gelişmişlerini oyunlarına satın alıp kullanıyorlardı. Ama şimdi sıfırdan yazılan, nasıl oyunun işte bu grafik detayları vesaire yazılıp yazılıp şey yapılan, işte oynanabilirlik detayları yazılarak yapıyorsa bu ışıklandırma sistemi de bir teknolojik anlamda yazılarak oyunu aktif ediliyor. Nasıl bizim şu an günümüzde gece gündüz döngüsü oluyorsa aslında oyunda da bir gece gündüz döngüsünün teknolojik anlamda gerçekleşmesini sağlıyor.
Kesinlikle. Yani o senin çok güzel örneğini verdiğin mesela e, o örneği bizde de hep e, Ray Tracing'i anlatıyorken özellikle Mirror's Edge, eminim senin takipçilerin çok iyi biliyordur.
Hı hı. Evet. Evet, evet, evet.
Mirror's Edge oyunu için verilen. Mirror's Edge ilk oyun yanlış hatırlamıyorsam iki bin sekiz, iki bin dokuz, o iki bin sekiz yılında çıkmıştı.
iki bin sekiz. Öyle hatırlıyorum ben de.
Çıktığı zaman grafikleri o zamana göre hani zamanın çok ötesinde.
İnanılmaz gözüküyordu tabii.
Onun sebeplerinden bir tanesi e, yapımcılar oyunu yapıyorken o işte arka plandaki ışık efektlerini e, bizim pre-bake dediğimiz, yani önceden aslında Ray Tracing kullanarak renderlıyorlardı.
Hı hı. Evet.
Şimdi bizim e, Ray Tracing'i şu anda bu kadar bize çağ atlatıyor dememizin sebebi bizim bunu şu anda gerçek zamanlı olarak yapabiliyor olmamız.
Evet.
Yani şu an bizim ekran kartlarımız saniyede altmış defa, hatta belki e, işte biz mesela e, Ferit ve e, Cem'le Call of Duty oynadık R T X'li.
Evet. Hı hı.
E, yüz elli F P S alıyorlardı R T X açık.
Çok iyi.
Yani bu gerçekten inanılmaz bir şey. Ama Mirror's Edge zamanında bundan on sene önce o arka plandaki grafiklerde ben ışın takibi yapmak istediğim zaman, ışın takibi görmek istediğim zaman oyun yapımcısı akşam beşte hadi arkadaşlar paydos diyor. Stüdyoyu kapatıyorlar. O gün hazırladıkları bütün sahneleri render'a alıyorlar.
Evet.
Sabah sekize kadar makineler o render'ı, dolayısıyla mesela Mirror's Edge oyunu ilk çıktığı zaman biraz kısa olduğu için eleştirilmişti.
Makine render alıyordu. Hı hı.
Sebebi bu yüzden.
Bu yüzden.
Çünkü hakikaten e, oyun yapımcılarına oyun yapacak süre e, kalmıyordu Ray Tracing'de render aldıkları.
Oldukça zorlaştırıyordu işi de. İşi de oldukça zorlaştırıyordu.
Şimdi Ray Tracing'in gerçek zamanlı hale gelmesine ve bu kadar hızlanmasına en çok sevinen kesim oyuncular olduğu kadar oyun yapımcıları da.
Tabii.
Çünkü onların da E, işi çok kolay ulaşmış oldu.
Burada lafını böleceğim abi.
İşte burada lafını kestiğim noktada şundan bahsetmek istiyorum. Şu anda Ray Tracing yani ışın izleme teknolojisini oldukça kısa ve öz bir şekilde anlattı aslında bize Can. Yani sadece biz oyuncuları değil oyun yapımcılarına da nasıl büyük kolaylıklar sağladığından bahsetti. Çünkü oyun içerisinde biz hani dedim ya başta da teknolojinin gelişmesiyle çok büyük grafikleri arıyoruz artık. Hani ben ne kadar grafik arayan bir oyuncu olmasam da hani işleniş ve ambiyans beni oyun içerisinde çekebildiği kadar etkili olsa da e, oyunlarda grafikleri arayan bir büyük bir kesimde halihazırda mevcut. Şu anda R T X teknolojisini kullanan e, oyunlarda, yani Ray Tracing teknolojisini kullanan oyunlarda gerçekten bir cismin çevredeki herhangi bir objenin üzerine ışığın yansımasını ya da atıyorum Battlefield oynarken belki oyunun aksiyonundan çok fark etmeyeceksiniz ama etrafta e, yan, yanan bir ağacın yanışını ki şu anda bak mesela ekranda da örneğini gösteriyor olacağım. Ray Tracing kapalı ve açıkkenki farkını oldukça net bir şekilde göre, görebiliyorsunuz. Hani aksiyon içerisinde fark etmeyebilirsiniz ama oyunda durup şöyle bir baktığınızda e, bunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Kontrolü eğer ele alacak olursak Control isimli oyunda çok fazla kapalı alanda ve e, genellikle karanlık ortamlarda geçen bir oyundur. Patlattığınız ma- materyallerin üzerindeki partiküller, partiküllerin üzerindeki ışıklara kadar, onların üzerindeki yansımalardan tutun da etrafında, etrafında bulunan, yani içerisinde bulunduğunuz mekanların ışık oyunları bile R T X kapalı ve açıkken fazlasıyla göze batıyordu. Yani bu farklılık göze batıyordu. R T X teknolojisinin bu ışın izleme teknolojisiyle birlikte oyunun grafiklerini, oyunun gerçekçiliğini e, bir adım daha gerçekçiliğe, yani gün günümüz yaşantısına ne kadar yaklaştığını gösterir nitelikteydi. Tabii R T X teknolojisi Ray Tracing özelliğini getirdiği kadar aynı zamanda hani tamam grafikleri güzel yapıyor, oyunun daha güzel gözükmesini sağlıyor, daha gerçekçi sağlam olmasını bizlere sağlıyor ama bunun dışında yapabildiği çok fazla iş var. Arkadaşlar ekran kartları biliyorsunuz makinalarımızın, bilgisayarlarımızın canı ciğeri. Bu, bu yüksek F P S almamızı sağlayanlar da bu. E, bu kartlar. E, oyunları akıcı şekilde oynamamızı sağlayan da bu kartlar. Her şeyi aslında sırtlanan, hani işlemci kadar birçok görevi sırtlanan ekipmanımız ne? Ekran kartlarımız. Sadece Ray Tracing yani ışın izleme özel e, olayını değil, bunun yanı sıra yapabildiği oldukça önemli bir özellik daha var bu kartlarımızın. Frames Win Games, Nvidia'nın ortaya attığı, ortaya çıkardığı böyle bir hashtag vardı. Frames Win Games, yani yüksek frame'lerde, yüksek F P S'lerde her zaman kazanırsınız ee, başlığı altında. Yüksek F P S alan rahat oynar, yüksek zaf- şey büyük zaferler alır, oyunları kazanır şeklinde bir açıklaması vardı. İşte R T X teknolojisiyle birlikte şimdi tabii ki biliyorsunuz bu Markanın, ne Gigabyte'ın ne Nvidia'nın, e, yaptıkları tek kart iki bin yetmiş Super değil. Birçok modelleri var ek-, ekran kartları konusunda ama biz şu an iki bin yetmiş Super'den konuşacağız. R T X teknolojisiyle gelen bir başka özellik arkadaşlar Frames in Games. Özellikle bu, e, rekabetçi oyunlar, işte, e, Call of Duty, Rainbow Six, e, efendime söyleyeyim P U B G, işte şimdi Valorant çıktı. Valorant, e, başka C S G O, e, veya aklınıza gelebilecek birçok rekabetçi oyunda eğer bir R T X ekran kartı kullanıyorsanız bu ne demek? Daha yüksek F P S değerleri alacaksınız demek. E tabii ki kullandığınız ekipmanların, kullandığınız monitörün de bu işte katkısı çok çok önemli ama görüntüyü sağlayan, görüntüyü sağlayan, size F P S'i, yüksek F P S'i veren ana birimlerden bir tanesi ekran kartınız olduğu için ekran kartınız eğer bir R T X özellikli ekran kartsa, ben mesela iki bin yetmiş Super'le, e, bunun bir alt modeli ekran kartı deneme şansını bulmuştum. iki bin altmışı, e, karşılaştırma şansı bulmuştum. iki bin altmış ile iki bin yetmiş Super arasında bile, e, oyunlarda çok çok büyük F P S farkı oluyor. Oyunlar dediğim az önce saydığım oyunlar. Valorant, Control, e, va-, çok özür dilerim, kontrol diyorum. E, Call of Duty, Rainbow Six gibi oyunlarda, yani, e, takımlarınızla bir başka online oyuncu grubuna karşı mücadele ettiğiniz oyunlarda eğer pinginiz düşükse, F P S'iniz yüksekse, biraz da iyi eğim alabiliyorsanız başarılı olursunuz. İşte bu F P S farkını size bu F P S kolaylığını sağlayacak da ekran kartınız oluyor. F P S yüksek olan kazanır dedik. R T X teknolojisinden bahsettik. Minecraft'ta az biraz gösterdik. Minecraft'la ilgili şu anda ekranlarınıza da belli başlı bazı görseller geliyor. Minecraft R T X'e de bu aralar sarmış bulunmaktayım. Hani videosunu üretsem mi üretmesem mi ayrıca, e, ikilemini yaşıyorum. Normal şartlarda, e, format atmadan önce bilgisayarıma bir tane R T X videosu çekmiştim ayrıca, tamamen bu videodan bağımsız. E, ama formatla birlikte maalesef yükleyemeden gittiği için elimden. Bir kere daha girsem mi girmesem mi bilemedim ama şu aralar ben kendim bir bahçe yaptım, bir ev yaptım. Ee, öyle kendi çapımda takılıyorum R T X'te. Gerçekten Minecraft'ı Minecraft'lıktan çıkaran bambaşka bir boyuta taşımış, e, R T X teknolojisiyle, e, Nvidia, Nvidia'nın Ray Tracing teknolojisiyle, Nvidia'nın kartlarıyla, e, işte bu kartlarla efendim, e, çok çok güzel bir noktaya taşımış. Minecraft iki gibi olmuş adeta. Yani Minecraft iki yapılsa bu olurdu herhalde. Böyle grafiklerle olurdu herhalde. O yüzden, e, bu arada ona sarmış durumdayım. Ray Tracing çok güzel bir teknoloji. Geleceği, gelecekte çıkacak birçok oyunda da mesela Cyberpunk bu yıl içerisinde çıkacaktı. Hala çıkar mı çıkmaz mı koronadan dolayı bilmiyoruz ama, e, Cyberpunk'ta da Ray Tracing göreceğiz. Yani Minecraft'ı böyle yapan, kontrolü bize böyle gösteren, e, çok çok güzel gösteren bir oyun. Cyberpunk gibi efsane olacak bir oyunda neler yapar? Vallahi merakla bekliyoruz. E, Nvidia'nın sitesine de giderek, e, yakın zamanda çıkacak tüm R T X destekli oyunları da görebilirsiniz ayrıca. Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Aşağıya açıklama kısmına linki bırakıyorum. GeForce R T X iki bin yetmiş Super ekran kartını eğer bir, e, kontrol etmek isterseniz hem fiyatına bakmak hem de nerede satılıyormuş, neymiş özellikleri, bir de internetten okuyayım derseniz aşağıdaki açıklama kısmında satış linki mevcut.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim. Videolar kaldığı yerden devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviyorum sizleri. Bay bay. Hoşça kalın. Evde kalın.